Birlikte PUBG oynuyoruz. Alttan abone olmayı, like atmayı unutmayın ve izlemenize bakın. Ve yorumlara beğendiyseniz onu da yazın. Şimdi direkt bakmadan oyuncuma başlıyoruz. Ne olur bakmayalım. Ne olur. Ne olur bakmayalım. Bak 8 gün sonra doğum günüm var. Ona göre like atın. Sizden istediğim sadece likes. Doğum günüm için.
Ve
Ve 8 gün sonra like atarsanız bana doğum günü hediyesi vermiş olursunuz diyorum. Ve bir saniye. Kostümü de inşallah bugün yarın alacağız. Çıplak çıplak geziyoruz. Ama yani var ama şimdi gösteremem. Doğum günüm yani doğum günümde göstereceğim.
Bak robot. Robot.
Evet. Sizin hepinizi seviyorum ve videomuza başlıyoruz. Şu an beni görseydiniz size bir kafa atacaktım da hadi neyse bakalım. <laughs> Ben takipçilerim bunu seviyorum. <laughs> Evet baş. Evet. 42 saniye sonra başlayacak, tamam. Ben bu adamı öldüreceğim ilk önce. Geber lan. Seni öldüreceğim. Geber. Bunu öldüreceğim. Bu yanında buz mu taşıyor?
Evet.
It is showtime.
Bak bak görüyor musun? Bak bende neler var bak bak. Bak bak bende neler var bak görüyor musun bak. Yo yayın. Lan bak 1 1 1 2 4. Bunlar benden olacak bak. 1 4 3 2 benden olacak kesin. Bak. Söyleyeyim. 1 2 3 4. Bizim takım niye çıplak oldu acaba? Takımın hepsi çıplak. <laughs> Takımdan birisi de gerçekten Dubai çikolatasına benziyor. Şuradan. Ben
Arkadaşlar ben Alper, benim kanalıma da abone olun. Şimdi Ahmet'i çok iyi izleyin.
İzlemeyin.
Bidik. Lan, lan sen ne diyorsun lan bidik bidik. Bırak bırak bırak. Oğlum Bak bu arkadaşlar, burada birileri salak salak konuşuyor.
Bidik.
Ne olur beni bir kurtarın. Paraşütümü açtım. Altın yolla.
İyi. İyi abi. Sen
İki gün sonra da Brawl Stars filmim yayınlarda olacak. Ne olur izleyin. Çünkü yeni kostümler açtım. Onları size göstermedim.
Çok iyi karakterleri var ve çok hızlı oynuyor.
Doğru.
Bana resmen PUBG'da da Brawl Stars'ta da fake atıyor. Ama sıkıysa gelsin benim drift etiket tofaşıma.
Geldim.
Ben yanayım. Arkadaşlar sonra 4 gün sonra da Ahmet'le şey yapacağız zaten. Etiket tofaşları yarıştıracağız.
Evet.
Sonra sizin için kendimizi tehlikeye atacağız arkadaşlar. Terk edilmiş camilere gireceğiz.
Yani inşallah bizi götümüzden yemez canavarlar da. Şöyle giyelim kostümü.
Oğlum o da karda korkma.
Ben var ya o gün
Ama arkadaşlar bir de şunun şeyini bilmiyorsunuz. Biz abilerimizle gidiyoruz da bir de orası şeymiş. Musallat olmuşlar şey cinler.
Aynen. Cinler baba cinler. Oo, silahımı buldum. Gelin lan. Eceliniz gelsin oğlum. Diyeyim mi?
Evet arkadaşlar şimdi videoya dönüyoruz.
İki ölüyor. İyi izleyelim. Çünkü bak burada adam öldürme teknikleri de göstereceğim size.
Ay vay.
Please recall me.
Bak ne diyor?
Got it.
Lütfen bana çağrı gönder. Tamam. Tamam, 1 2'yi çağıracak, bir saniye.
Ulaga.
Ulaga ulaga aynen.
Abicim abi suyu suyu suyu.
Evet, şu anda bir tane Türk konuşuyor galiba. Ben soru sor diyor.
Türk mü?
Bir bak bak. Ahmetcin'i öldürmüşler benim Ahmetcin'imi.
Kız Ahmetciğim.
Ulaga.
Hop hop hop. Vurmayın lan beni şerefsizler.
Saklan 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 saklan.
Gelin lan. Eceliniz gelsin oğlum. Sıkalım da şunu gelsin.
Havayı sıkma. Adamlar kendine Havayı sıkma adama kendilerine çekiyor.
Havayı sıkarsak kendime Evet, ben de onları bir işte diyorum ya arkadaşlarımı öldürmek.
1 ve 4 sana doğru geliyor.
1 ve 4 benim takımımda.
Çıplaklar onlar, çıplak çıplak. Oğlum bunlar niye bak, takım arkadaşlarımın hepsi çok değişik konuşuyor, yemin ediyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oo, silaha gel silaha. Of of, bombaya gel bombaya. Şimdi herkese lokum atacağız, lokuma. Lokum yemek isteyen gelsin yanıma.
Arkadaşlar bak sizin içinde de kaç ettiğimizi bilmiyorsunuz.
Abi sen de
Var ya.
Ben video çekmek için akşam ezanında gidiyorum.
Hop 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 hop.
Annem diyor ki gitme. Ahmet bunu öldürsen kostüm alırsın bu arada üstündeki kostümü.
Pusu kurmamışlar, iyi. Geber lan. Uva uva aynen.
Kostüm al, kostüm al, kostüm al.
Allah Allah Allah.
Kostüm al, şurada çıkacak.
Nerede kostüm?
İşte giydim bile kostüm.
Uchiwa.
Uçuva uçuva uça.
Take you fuck you motherfucker.
Konnichiwa. Konnichiwa. Evli şeker.
Mosos de plus ata mo mo jankat makina.
Anana hook, anana naktin.
Aynen aynen. Hadi konuşmayalım.
Fuck you.
Konuşmayalım konuşmayalım. Şu 1 ve 4'e yardım edelim.
Arkadaşlar küfür ettiğimiz için kusura bakmayın. Adam salak salak şey söylüyor. Evet arkadaşlar, bu arada siz kaç yaşındasınız? Kaça gidiyorsunuz? Evet, bizden büyük olan abilerimiz ve ablalarımız.
Hala.
Hop hop.
Bizden küçük olan
Kimsin lan sen?
Saranyo.
Hop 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 hop. Biri vuruyor beni.
Ya şarkana.
Ah.
Hop hop.
Ahmet kaç. Ahmet, Ahmet, Ahmet senin koca götünü sikeyim Ahmet.
Yardım yardım, aynen yardım.
Yardım götür Ahmet.
1 1 1 4. Dur bekle, sesimizi açalım bir. Şerefsiz köpek. Adi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Özür dilerim arkadaşlar, sinirimi öyle dedim.
I'm recalling a teammate.
Bekle şurada hemen dönüşelim. Arkadaşlar benim böyle robot daha var. Ben bunu satın aldım.
Thanks.
Bakın arkadaşım beni oyuna davet etmiş. Teşekkürler, yeni beni geri çağırdı. Oh. Lan lan sağ olun lan. Oğlum sizi çok seviyorum lan ben arkadaşlar. Biri para yatırmış var.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Daha demin söylüyor. Ahmet birisi IBAN'ına 100.000 lira atmış.
Hı. Evet. 100.000 lira attı. Görmüyor musun? Yazıyor şurada. Bak bak şurada iki var. İki çağırmış beni. Orada bak şurası çağırma yeri zaten.
Kız Kulesi'nde.
Hı hı. Ama şimdi bir dakika sonra değişir.
Bak bak şimdi iyi bak.
Arkadaşlar.
Abi kornaya bas, kornaya.
I need consumables.
Kornaya bas.
Abi kurna yok kurna. Bak ben bip bip.
I need consumables.
PUBG, PUBG.
Kornaya bas.
PUBG yiyoruz biraz.
Okul taşı kocaman.
Evet.
Oğlum
Gerçek.
Ya sus.
Arkadaşlar, biraz videoyu geciktirdim. Çünkü adamlar bana bayağı pusu kurmuştu böyle kılıçlarından falan. Onları öldürmekte biraz zorlandığım için kapatmıştım videoyu. Çünkü biraz küfürlü konuştum.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Sizi çok sevdiği için ağladı. Yalan söylüyor.
Öyle falan yapmadım. Gerçekten.
Arkadaşlar Eymen yalan söylemiyor mu?
Ya oğlum. Kay. Arkadaşlar yalan söylemişti değil mi? Yalan söylemiş. Duyduğunuz gibi. Şöyle camları indirelim. Bir de bak bu sadece bu kulenin camları iniyor. Dur in. İndi.
Ama ben gitmem lazım.
Aa, at var at.
Hı?
Adam at sürüyor. Beni de al lan. Bineyim mi? Bindim. Haydi yürü. Gidelim. Oo mis mis. Dur şurada drop var. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzereyle saygıyla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Görüşürüz.